Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır kat kat nefis bir baklava tarifi hazırladım. İster iftar sofralarınıza isterseniz de bayrama hazırlayabilirsiniz. Hem yapımı çok kolay hem görüntüsü çok şık hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1 su bardağı suyu, yarım su bardağı sütü yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bir tane yumurta ekledim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledim ve 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm veya elma sirkesi kullanabilirsiniz. Daha sonra oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan 1 yemek kaşığı tereyağını ekledim. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Bir fiske de tuzu ekledikten sonra şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir paket kabartma tozunu ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Yine her zaman olduğu gibi kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bu hamur ev baklavası içindir. Bu hamur ile her türlü ev baklavasını hazırlayabilirsiniz. Çok çok lezzetli olacaktır. Hamuru yoğurduktan sonra çay tabağı büyüklüğünde nişasta ile açın. Birbirine değmeyecek şekilde üst üste katlayarak dolaba kaldırın. Buzdolabında 2 gün boyunca bekletebilirsiniz. Ben hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel açılacaktır. Ben hamurumu iyice özlü bir kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Yoğurma aşamalarını çok fazla uzatarak sizleri sıkmak istemiyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra şöyle rulo şeklinde uzatıyorum ve 14 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra da kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bu tarifte 14 tane beze hazırlıyoruz. 14 tane bezeden bir tepsiden fazla baklava çıkıyor. Hamurumuz o kadar yumuşacık bir kıvamdaki bezeleri hazırladıktan sonra kesinlikle dinlendirmiyorum. Hemen bolca nişastaya bulayarak bir merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hamuru açarken ne kadar yumuşacık kıvamda olduğunu sizler de anlayabilirsiniz. Saniyeler içerisinde açıp hemen kenara alıyorum ve diğer bezelerimi de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum.
Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde açtıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine de bolca nişasta yerleştirdikten sonra bezelerin birbirine yapışmaması için ara katlarına bir poşet yerleştiriyorum ve 14 tane bezeyi bu şekilde üst üste katlıyorum. Daha sonra da bir poşetin içerisine alarak buzdolabına kaldıracağım ve buzdolabında en az 1 saat dinlendireceğim. Vaktiniz varsa 2 saat dinlendirin. Hamur daha da kolay açılacaktır. Şöyle hazırladığım tabağı temiz bir poşetin içerisine alıyorum. Böylelikle bezeler hava ile temas etmeyecek ve üzeri kurumayacak, yumuşacık bir şekilde kalacak. Hazırladığım bezeleri dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Ben de o arada tatlının şerbetini hazırlıyorum. Şerbetim için 4,5 su bardağı şekeri tencereme almıştım. Üzerine 4 su bardağı su ekledim. Şeker eriyinceye kadar ara ara kaşıkla bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi içerisine bir dilim limonu ekledim ve şerbetimi yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra ateşimi kısığa alarak 20 dakika boyunca kaynattım. Şimdi kıvamını kontrol ediyorum. Şerbetim artık koyulaşmaya başlamış. Şimdi ocağın altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra kıvamı biraz daha koyulaşacaktır. Bu arada bezelerim de buzdolabında 1 saat boyunca dinlendi. Şimdi dolaptan çıkardım. Bezeleri teker teker oklava ile açabildiğim kadar incecik bir şekilde açacağım. Şöyle bezelerden bir tanesini alıyorum. Zaten bezenin üzerine nişasta eklemiştik. Biraz daha nişasta ekleyerek oklava ile açmaya başlıyorum. Hamurumuz dinlendiği için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Yufka açma tecrübesi olan herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Ben yufkayı açarken ilk aşamada bolca nişasta kullanıyorum. Yufkayı biraz büyüttükten sonra da fazla nişasta kullanmıyorum. İnanın hazırladığım bu hamur o kadar kolay açılıyor ki kısa süre içerisinde baklava yufkasını zar gibi incecik bir şekilde açtım. Şimdi açmış olduğum yufkayı oklavaya çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum ve bu şekilde büzüştürüp oklavadan çıkartıyorum. Daha sonra yufkanın tam orta kısmına bolca dövülmüş ceviz yerleştiriyorum. Ben baklavamı cevizli hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilerseniz Antep fıstıklı veya fındıklı baklavalar hazırlayabilirsiniz. Ben bu tarifte toplamda 400 gram ceviz kullandım ama çok fazla da ceviz ölçüsü vermek istemiyorum çünkü tamamen damak zevkinize bağlı. Dilerseniz yufkanın içerisine bolca ceviz ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de az miktarda ceviz kullanabilirsiniz.
Ben yufkanın içerisine cevizi yerleştirdikten sonra bir ucundan başlayarak bu şekilde sarıyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken püf nokta, yufkayı çok sıkı olmayacak şekilde sarın. Eğer çok sıkı bir şekilde sararsanız içerisine hem yağ işlemeyecektir hem de şerbetini iyi çekmeyecektir. Şimdi hazırlamış olduğum yufkayı fırın tepsisinin içerisine aldım. Baklavanın daha düzgün görünmesi için kenarından sarkan fazlalıkları bir bıçakla keserek alıyorum. O fazla olan hamurları da başka bir tepsinin içerisine alarak pişireceğim. Kesinlikle israf etmiyoruz. Şimdi hızlıca diğer bezelerimi de açıp aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Hazırlaması çok kolay ve keyifli bir tarif. Bu baklava tarifini sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli bir baklava oluyor. Şimdiye kadar birçok baklava tarifi hazırladım. İnanın bu baklava tarifi de en beğendiğim tarifler arasında oldu. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Baklavayı hazırladıktan sonra 150 gram tereyağını erittim. Tereyağının altında biriken beyaz tortuları kesinlikle baklavanın üzerine sürmüyoruz. Bu şekilde süzdüm. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra baklavanın her yerine gelecek şekilde bir fırça ile sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için 190 dereceye ayarladım. Baklavayı önceden ısıttığım altı üst ayardaki 190 derece fırında pişireceğim. Baklavayı pişirmeye götürmeden önce bu şekilde dilimliyorum. Bu aşamada baklavanızı istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Baklavanın güzelliğine bakar mısınız? Daha şimdiden çok lezzetli görünüyor. Ben baklavayı dilimledikten sonra şimdi pişirmek için fırınıma götürüyorum. Baklavanın altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Benim fırınımda 35-40 dakika arasında pişti. Her fırına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de pişirirken kontrollü olun.
Baklavayı fırından aldıktan sonra 10 dakika dinlendirdim. Şimdi üzerine soğuk olan şerbeti döküyorum ve şerbetini verdikten sonra da en az 3 saat dinlendireceğim. Lütfen bu püf noktalarına dikkat edin. Eğer baklavayı fırından aldıktan hemen sonra şerbetini verirseniz hamurlaşma olabilir. Fırından aldıktan sonra 10 dakika dinlendirip şerbetini verirseniz de çıtır çıtır bir baklava elde edersiniz. Ben baklavanın şerbetini verdikten sonra 2 saat dinlendirdim. Şimdi dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Çıtır çıtır kat kat inanılmaz lezzetli bir baklava tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yine severek hazırladığım tariflerden bir tanesi oldu. Bana göre hazır satılan baklavalardan çok çok daha lezzetli. Hemen şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Kesinlikle hamurlaşma yok. Çıtır çıtır kat kat. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.